Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu... <laughs> Bak elimde sigara yok ha. Elimde sigara da yok, çay da yok. Niye? Bunu da soruyorlar. Elitar. Elitar elektronik sigara diye yazın çıkar. Bunu niye aldın abi diyorlar. Markası falan soruyorlar. Elitar elektronik pipo yazın çıkar. Bu köşeli. Böyle bir yere koyduğun zaman duruyor. Ötekiler yuvarlaktı. Onlar daha havalıydı. Böyle çok zengin. Ben bunu sırf havası için almıştım. Böyle bir yere koyduğun zaman durmuyor. Devriliyordu. Kırılıyor. <laughs> Çünkü oruçluyuz. Neden olacak? Sahuru yaptık. Bu haftaki konu ben daha önce de söylemiştim. Bir daha söylüyorum. Türkler neden savaşçı bir millet? Dünyada Türkler kadar savaşçı ama Türkler kadar da iyiliksever ve öteki toplumları katliam etmeyen bir millet. Yani yok yani. Sebebi ne? Sebebi şu. Daha önceki videoda da söyledim, bir daha söylüyorum. Bu sosyolojik, coğrafi bir analiz. Yani ilk baş coğrafya, sonra sosyoloji. Ortada yaşadığımızdan dolayısıyla. Bunun açıklaması bu. Hala da geçerli. Niye? Çünkü hala ortada yaşıyoruz. Asya'da Ötüken Altay Dağları'ndayken M.Ö. 209 Metehan, bizim resmi tarihimiz başlıyor. MÖ 209 jandarma, hatırlayın, kara kuvvetleri. Teoman'ı geç. Puşt. Kendi oğlunu Çinli bir karı yüzünden esir veriyor. Birlik sağlandıktan sonra, imparatorluk şuuru oluştuktan sonra biz coğrafya olarak büyüyoruz. Hazar'ın doğusundayız o zamanlar, ortada yaşamışız. Altta Çinler rahat durmuyor. Hint boyları rahat durmuyor. Bundan dolayısıyla önce askeriye önem veriyoruz. İşte Hun İmparatorluğu, Akunlar, ondan sonra 1. Göktürk, 2. Göktürk, Uygur, geliyorsun Karahanlı, Selçuklu, Orta Doğu'ya geliyorsun. Gene ortadasın. Anadolu Selçuklu 250 yıl yaşamış. Gene ortadasın. Osmanlı 600 yıl yaşamış. Gene ortadasın. Yukarıda Ruslar rahat durmuyor. Batıdan Haçlılar geliyor. Altta Araplar rahat durmuyor. Biz tarih boyunca hep ortada yaşadığımız bir millet olduğumuz için bundan dolayısıyla ilk önce askeriye önem veririz. Niye? Çünkü mecburuz. Bu bütün Türklerde böyle. Hazar'ın doğusundaki Türklerde de aynı, Hazar'ın batısındaki Türklerde de aynı. Bundan dolayısıyla bizim askeriye, savaşçılığa önem vermemizin sebebi budur. Ortada yaşadığımızdan dolayısıyla. Başka bir sebebi yok. Barbar olduğumuz için, geri kaldığımız için falan değil. Bu bir. İkincisi, biz kıytırık bir millet değiliz. Türk milleti geçmişi şanlı, şerefli, koca bir millet. Kıytırık bir millet değiliz derken neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum.
Tarih boyunca imparatorluklar kurup imparatorluklar yıktığımız için bir öteki millet nasıl yönetilir bilinci var. Asya'dayken Kapkan Kağan zamanı öteki topluluklara biraz zulüm yapıyor, kötü davranıyor, devlet yalpalanıyor. Kapkan Kağan zamanı. Ondan sonra bizde şu oluyor. Her milletin öne çıkan özelliğine bakıyorsun, ona o özelliğini veriyorsun, iş veriyorsun. Mesela Ermeni'den çok iyi diplomat çıkar. O orada devam ediyor. Yahudi paradan anlar. Her milletin özelliğini, vasfını bulup onu o işte yönlendiriyorsun. Dinine dokunmuyorsun, diline dokunmuyorsun, kültürüne dokunmuyorsun. Başka bir ulus nasıl yönetilir bunu biliyoruz. Biz öyle kıytırık bir millet değiliz. Yani burada Türk milletini övünürken tarihini bil, ırkçılık yapma, kültürünü bil. Irkçılık yapan insan salaktır. Zaten Türkler ırkçılık yapmaz. Türkler ırkçılık yapıyorsa bil ki o Türk cahil Türktür. Çünkü bizim şuurumuzda öyle bir şey yok. Öteki bir ulus nasıl yönetilir biliriz. Osmanlı gidiyor Balkanlara, fetih yapıyor, alıyor oradan çocukları. Akıllısını alıyor, vezir yapıyor, salağını alıyor, asker yapıyor. Kafası çalışmayan insan kavga eder. Birisini öldürür, çözüm üretemez. Bu insandan iyi asker olur. Kafası çalışan insansa öteki insanlar nasıl yönetilir bilir. Bizde Köprülüler diye bir vezir-i azam hanedanı oluşmuş. Sokullular diye hanedanı oluşmuş. Düşün. Vezir-i azam hanedanları oluşmuş. Yani biz başka millet nasıl yönetilir biliriz. Tecrübe. Çinlilerde böyle bir şey yok. Beceremez. Ruslarda böyle bir şey yok. Katleder. Anglo-Sakson aklında. İngilizlerde ya varyantı Amerikalılarda böyle bir şey yok. Onlar gittiği her yerde halkları birbirine düşürür. Halklar toparlanmasın diye mesela Afrika'yı birbirine düşürürler. Elmas madenlerini alalım. Arapları birbirine düşürürler. Petrolü alalım, silah satalım diye. Bundan dolayısıyla bizim böylesine askeriye düşkün olmamızın sebebi Asya'dan gelen bir gelenek ve o şuurda, o bilinçte bir millet olmamızdan dolayısıyla ortada yaşamışız. Önce askeriye önem vermişiz. Ondan sonra öteki ulus nasıl yönetilir onu öğretmişiz. Hem askeriye hem de başka millet nasıl yönetilir böyle bir kültür halinde yaşamışız. Hazar'ın doğusunda da böyle, Hazar'ın batısında da böyle. Öyle. Kapatıyor.